Hoş geldin Melahat abla.
Hoş bulduk.
Pek iyi ve hayırlı haberlerle gelmedin.
Evet.
Sevgili seyirciler, Fatma bebeğini kaybediyor. Ama kaybetme sebebi şiddet. Neler olduğunu Melahat teyze anlatacak. Bu arada Fatma ile ilgili az sonraya girdikten sonra Zonguldak'tan seyircilerimizden gelen Fatma ile ilgili de bir video var. O videoyu da yayınlayacağım. Fatma'nın şu anki hayatını ve halini göstermek için. Hoş geldin. Tekrar aradın bizi.
Evet, aradım sizi. <clears throat> Cevap vermedi. Sesli mesaj attım. <laughs> Abineme, şeyleme haber geldi. Bir bayan aradı beni, söyledi. Anlattım onlara. Bana buradan götürdüm eve. Allah razı olsun. Hepimiz bacılarımdan, kardeşlerimden razı olsun.
Hı hı.
Götürdüm eve.
Fatma ile buradan evine gittin.
Evet, eve gittik. Bir hafta kaldı.
Hı hı.
Çarşamba günü anne dedi, canım meyve isterdi. Tamam alalım kızım dedim.
Hı hı.
Gel seni de götür bir gezdim. Anne dedi, amcalar, halalar görse utanırım dedi.
Hı hı.
Gelmiyorum dedi, sen git dedi.
Hı hı.
Ben de gittim, pazardadım. Geldim, Fatma yok.
Hı hı.
Yok dedi, benim kolum kanadım kırıldı.
Nereye gitmiş Fatma?
Fatma İbrahim kaçırtmış götürmüş. Kaynı İbrahim var ya, o kaçırtmış götürmüş. Akşam saat 5:30 muydu?
Ahmet'in kardeşi İbrahim.
Evet. 5:30 muydu, yalan olmasın 6 mıydı? Ahmet aradı, ben götürmedim Fatma'yı, benden şikayetçi olma dedi. İbrahim geldi götürdü dedi.
Hı hı.
Ben yine gittim polislere anlattım, şey ettim.
Şimdi siz Sakarya'da yaşıyorsunuz. Onlar Zonguldak'ta yaşıyorlardı.
Evet, evet, evet.
Fatma evdeyken İbrahim geliyor, Fatma'yı Sakarya'dan alıyor.
Evet. Ne kızında ne ya?
İkincisi bebekle alakalı, bebeği nasıl kaybetti bunu da öğrenmek istiyorum. Şimdi kızınla alakalı bir görüntü geldi bize. Otur Melahat abla, ayakta kalma.
Evet.
O görüntüyü bir verebilir miyiz? Bunu tam Zonguldak'ta orada Fatma'yı gören, yani programı seyreden ve gören bir seyircimiz atıyor. Görüntüleri izlediğinizde siz de çok üzüleceksiniz. Fatma bir dükkana giriyor. Anladım. Yani önce verelim, ondan sonra konuşalım. Bak.
Burası bir çorbacı. Oraya giriyor. Yani bize ihbarı veren, bu görüntüyü atan kişi de böyle dükkan dükkan gezip aslında karnını doyurmak için dilendiğini söylüyor. Yani şu anki hayatı ve şartları bu.
Ana kurban olsun sana kızım.
Ama
Ana.
hoş geldiniz. Hemen Zonguldak'a gideceğiz. Zonguldak'tan canlı bağlantımız var Melahat ablacığım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Fatma karşımızda olacak. Bağlantımızda bir gelirse, bir görebilirsek stüdyoda.
İyi misin? Ağlama. Ağlama Fatma. Ede sen benim kızım, sen ağlama. Dik dur. Dik dur kızım. Dik dur. Ağlama.
Ya sus be.
Ağlama. Ağlama ana kurban. Ağlama.
Cuma günü annen...
Ayıp ayıp. Benim gelinimin kanında uşak duruyor duruyor.
Uşak Fatma'nın karnında. Fatma,
Ha?
gebeliğin devam ediyor mu?
Sağlıklı.
Gebeliğin devam ediyor mu?
Evet, gebelik devam. Evet.
Gebeliğin devam ediyor. Bir kayıp gibi bir durum söz konusu değil yani.
Evet.
Peki ailene neden, annene neden bebeği kaybettiğin söylendi?
Hayır yok. Ben nereden bileyim Esra abla, kim söylediyse yalan söylemiş.
Peki birkaç gün önce mesela geçen haftalarda hastaneye gittin mi?
Hastaneye evet gittim, bir hafta kaldım. Sonra çıktım geldim.
Bir hafta hastanede kaldın. Bir hafta hastanede kalma sebebin neydi?
Evet.
Hastanede yatma sebebin?
Kanamam olmuştu.
Hı hı.
Sabahleyin kahvaltı yapıyordum. Kaynanam da işte yat dedi, uyu biraz uzan dedi.
Hı hı.
Ben de tamam git dedim. Lavaboya gittim işte. Baktım kanamam oldu. Hemen hastaneye ilettiler. Hastanede kaldım. İlaç milaç iğne yazdılar.
Hı hı.
4-5 tane serum taktılar.
Hı hı.
Normalde de 3-4 ay kalacaktım ama ben istemedim.
Biraz daha aslında gebeliği hastanede geçirmen gerekiyor değil mi?
Aynen.
Gebeliği hastanede sürdürmen gerekiyor. Annene de bu söylenmiş.
Ama
Kızın hastanede yatıyor, tedavi görüyor, bebeği kaybettiğin iletilmiş ona ama bebek hala anne karnında. Fakat gebeliğin sıkıntılı. Peki evin içerisinde şiddet gördün mü ya da bir olay yaşandı mı Fatma?
aynen.
Bir tartışma, bir sinirden dolayı Ahmet'le birbirinize girme.
Hayır, hayır bir sıkıntı da yok. Ben mutluyum.
He?
Sen mutlu dersen bak bana bak Fatma.
Hayır, bir
Peki
Fatma.
sıkıntım yok, mutluyum.
Ahmet cezaevinde mi?
Mutlu dersin. Fatma mutlu dersin.
Dur Melahat ablacığım. Ahmet cezaevinde mi?
Evet, cezaevinde.
Ne zaman cezaevine girdi?
Hiç çıkmasın.
Evet.
Hiç çıkmasın.
Dur, ne zaman cezaevine girdi?
Bilmiyorum ne zaman. İşte ben hastaneye girdiğimde cezaevindeydi işte.
Sen hastanede yattığında cezaevinde miydi? Sen hastaneye yatınca mı cezaevine girdi?
Hayır, hastanedeyken cezaevindeydi.
Peki ne kadar, kaç ay oldu gireli sence? Bir tahmin yürüt.
24, 23, 23 gün oldu.
23 gündür cezaevinde. Niye girdi peki cezaevine?
Eskiden cezası varmış, o yüzden girdi.
Ne kadar cezaevinde yatacak Ahmet?
Bilmiyorum, belli değil.
Yani benim bildiğim,
Bir ay sonra ya da 2 ay sonra çıkacaklar.
bizim bildiğimiz 11 yıl falan gibi bu kadar uzun bir süresi var çünkü hep aynı suçtan dolayı, hırsızlık suçundan dolayı. Son dönemde yine bir hırsızlık olayına karıştı mı Ahmet?
Hayır, hiçbir şey yapmadı. Evde oturuyorduk işte, polis geldi, aldı götürdü.
O polis gelmeden önce bir başka bir suça karıştı mı? Oradan yakalandı mı?
Sıkma kendini Fatma. Anne kurban sıkma.
Hayır.
He?
Sıkma.
Geçiminizi sürdürmek için hırsızlık yaptı mı?
Anne sen sus ya. Senin yüzünden zaten benim yuvam yıkılıyor. Sen benden ne istiyorsun ya?
Hayatım annenin yüzünden yuvan yıkılmıyor ki.
Ben seni anne kurban ben sana buradayım.
Adam hırsızlıktan dolayı cezaevinde.
Gel benim yanıma.
Annem mi gönderdi onu cezaevine?
Gel benim yanıma. Gel benim yanıma ana kurban.
Bir dakika Melahat abla, oraya da geleceğiz.
Yok, gelmiyorum ben senin yanına.
Peki Fatmacığım.
Senin yanında ben mutlu olamıyorum.
Ne de olursa tamam bak ne de olursa ol İbrahim'in yanında durma.
Efendim.
Tamam mı kızım?
Hı. Şimdi bak Fatmacığım.
Ya İbrahim abi benim yanımda değil ki ya.
Bak Fatma.
Sen nerede kalıyorsun şu an?
Ben sadece kaynanamla yaşıyorum.
Bak İbrahim bana ne dedi cuma günü?
Hı hı.
Beni dinle. Ögündür bana bak. Biz 3 gün bak deme.
Dur dur anne bir dakika.
Bak beni söyletme. Büyüksün annemin yerindesin ağzımı pis açtırma.
Sen Ahmet'in evinde, Ahmet'in ailesinin yanında olmak istiyorsun. Şimdi senin bir görüntün vardı. Senin lokantaları dolaştın ve
Evet.
Yemek.
dilendiğin iddia ediliyor o görüntülerde.
Bir şey konuş.
Otur bir dakika.
Bakayım bakayım.
O görüntülerde lokantalardan yemek istiyorsun. Neden?
Hayır ya, o gün biz Ahmet'e canım bir şeyler istedi. Ciğer ekmek arası istemişti. Ahmet'e dedim lokantaya gidelim de ciğer ekmek arası yiyelim. Tamam söyledi. Ben ciğer yedim, o çorba içti. Ahmet dedi ki sen arabaya geç dedi. Ben parayı ödeyeceğim geleceğim dedi.
Ama o lokantada Ahmet yok.
Tamam dedim. Ben oradan çıkarken onlar da çekmiş.
Hayır, o lokantada Ahmet yok.
Ahmet lokantanın içinde.
Hayır, o lokantanın içerisinde Ahmet yok. Ahmet hiç o lokantaya girmemiş. O lokanta diyemedim. O lokantaya sen tek başına giriyorsun. Oradakilerle konuşuyorsun.
Biçimine bak biçimine.
Oradakiler sana hayır cevabı verince oradan çıkıp gidiyorsun. Gerçek bu. Ahmet yok. Ahmet o zaman cezaevinde.
Niye yalan söylüyorsun Fatma?
Peki senin yaşın
Ne zaman diyor?
Bir dakika Melahat, niye?
açık.
Ayın kaçı olduğunu söyler misiniz?
Efendim?
Ayın kaçın olduğunu söyler misiniz?
Şimdi ben iletirim sana, hemen ekip arkadaşlarım söylesin. Ahmet yok, Ahmet cezaevinde.
Ve bu konuda çok esnaf var.
Sen tek başına.
Aynı şeyi yaşayan esnaf var. Senin giderek onlardan yiyecek talep ettiğin noktasında.
Evet. Niçin karnını doyurmak için insanlardan rica ediyorsun diyeyim ben.
Acısın anne kum.
Senin bir Ne yapıyorsun?
Rica etmiyorum. Bir şey yapmıyorum.
Peki şimdi lütfen, senin bir bebeğin var ve sen çok önemli bir süreçten
Allah senin belanı versin.
Evet.
geçiyorsun. Karnında bir can taşıyorsun.
Geçiyorum zaten annemin sayesinde her olaydan.
Annenle alakası yok. Bu şu anda istediğin yerde ve Zonguldak'ta yaşıyorsun.
Resmen hastaneden
Evet hasta.
Mesela karnı o kadar
Söyle tamam, sen söyle, ben de sana söyleyeceğim.
kalırken doktor bana diyor ki senin psikologla konuşman lazım diyor. Psikolog geliyor bana diyor ki ne sıkıntıların var? Söyle dinleyeyim diyor. Bir sıkıntım yok ama sıkıntım var da içim o kadar dolu ki ama hiç kimseye oturup anlatamıyorum.
Hı hı.
Küçükten beri çeke çeke hala çekiyorum da anlatamıyorum yani bir sıkıntımı hiç kimseye anlatamıyorum.
Hı hı.
Çünkü güvendiğim insan yok bu dünyada.
Niye ama sen oraya döndükten sonra...
Hiç kimseye güvenemiyorum.
Peki ama bir doktora güvenebilirsin. Keşke o gün doktora bütün sıkıntılarını anlatsaydın.
Ya doktora nasıl güveneceğim Esra abla ya?
Niye ona güvenmiyorsan kime güveneceksin?
Şurada Esra Hanım, çünkü yanınızda oturan Fatma Hanım sizinle ilgili olarak insanın aklının ve fikrinin almayacağı iddialarda
Abla şimdi annesi alıyor ama durmuyor, kaçıyor.
Ağlamayacağım kızım.
bulunuyor. Dün ilk kez bunu canlı yayında yalan söylediğini söyledi.
Dik duracağım. Dik duracağım.
Siz böyle sizin hakkınızda iddialarda
Dik duracağım.
Ama ya,
bulunan kişiyle aynı evde yaşamaya nasıl devam ediyorsunuz?
Çocuklarını bir arada.
şimdi abla biz aynı evde yaşamıyoruz.
İbrahim abi.
Ben az önce de söyledim.
Ama çocukların Fatma'nın yanında, babalarıyla ilgili iftira atan kişinin yanındalar. Bu normal mi İbrahim?
Abla şimdi çocuklar zaten annemin yanında ben kendim koyuyorum. Çünkü ben işe gidiyorum.
Yalan söyleme.
Çocukları yalnız başına evde koyamam.
Yalan söyleme.
Senin çocuklarının da pis...
Elini koy vicdanınıza, doğru söyleyiş.
Ben yalan söylemiyorum.
Ben de elimi koyacağım vicdanıma, doğru söyleyeceğim.
Şimdi bak, annesi iftira atıyor ya.
Hı.
Ben o kelime o
Evet.
İftira atmıyor.
yüzden demek istedim yani.
Melahat teyze size iftira atmıyor. Yanınızdaki Fatma size iftira atıyor eğer iftiraysa.
Ama geldi ağlaya ağlaya sızlaya sızlaya. Ben de daha bir kusura bakma dedi.
Peki İbrahim abi.
Bana dedi bu kelimeyi annem söyletti dedi.
İbrahim abi. İbrahim abi tamam, şimdi ben sana söyleyeceğim. Sen ne dedin? Ben seni aradım öde kardeşim. Aradım öde. Sen ne dedin bana? Hadi söyle, ben de cevabını sana vereyim.
Ne dediniz söyleyin.
Doğru konuşak. Elimizi
Dur Melahat Hanım.
Ben sana bir şey diyeyim.
koyak vicdanımıza.
Bak ben sana bir şey...
Esra abla artık şu susun ben konuşayım.
Takaslanma, takaslanma,
Yoksa yayına yapmaya
Dinleyin
düzgün konuş.
gerek yok.
Melahat Hanım.
Cuma günü dedi beni aradı dedi ya.
Evet.
Bak Kur'an-ı Kerim çarpsın o kadının bende numarası yok. Ben onu aramadım. Eğer Müslümansanız da inanırsınız.
Ha.
Bakacak kimsesi olmadığı için bu kızı alıp çalıştırıp bana baksın diye. Bu çocuk hiç yuva kurmayacak mı bu kız?
Allah'ı seversen,
Hiçbir yuvası
Niye peki?
sen de kitabı
olmayacak mı?
Boşan...
seversen, gel senin eve de bak, benim evime de bak. Senin evin canı yağı yaptılar, benim evimin canı yaptılar. Kimin eviydi? He? Ben kiyada oturuyorum senin evin. Siz neden çadır çadır gezirsiniz, çadır çadır gezirsiniz arkadaşlar.
Her şey ev değil. Eğer bir insan birbirini sevdikten sonra samanlık seyran olur.
Çadır çadır gezirsiniz.
Sadece evle, yemeğinle, içmeyle, her şeyle bitmiyor.
Peki İbrahim Bey bir ara Ahmet'le Fatma'nın boşanması gündeme gelmişti. Hatta boşanacaklardı. Niye boşanmalarına izin vermediniz? O zaman daha çocuk ortada yoktu. Ve size de iftira atan bir gelin adayı var.
Hayır abla ben onu bilmiyorum.
Ha, uy.
Nasıl yani ya?
Ben onu bilmiyorum.
Özkan oraya geldi, ekip arkadaşlarımız oraya geldi.
Bilmiyorum abla ben...
Bu Ahmet'in vasisi sen değil misin?
Abla vazifesi ben ama ben sabah çıkıyorum, akşam gece 12'de 1'de geliyorum evime.
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme.
Bazen mesai kalıyorum, ben mecbur çalışmak zorundayım. Ben gece gündüz bunu takip edecek değilim.
İbrahim sen elin koy vicdana doğru söyle. Doğru söyle, sen de rahat et, biz de rahat edelim. Elin koy vicdana. Vicdana konu doğru söyle.
Fatma, bir dakika. Fatma, Fatma.
Saatim de var.
Şimdi İbrahim Bey kendini öyle bir anlatıyor ki neredeyse sen Ahmet hırsızlıkla geçimini <clears throat> sağlıyor.
Efendim. Efendim.
Sen hiçbir şey yapamıyorsun. Evde çocuklar var, annesi var. Bütün evin yükünü taşıyan İbrahim.
Arkadaşlar ya.
Sen bu kadar iyilik yapan İbrahim'e niye bu kadar ağır iddialarda iftira attın?
Evet.
O senin iftira olduğunu söylüyor da.
Bakma kıza, o göze sokayım.
Bir dakika Melahat Hanım.
Bakma, kıza bakma. Ha, hala dön Hakan.
Lütfen Melahat Hanım bak beni de
Sana bakayım o zaman
Hala dön.
zorluyorsunuz.
aşık oldum sana.
Fatma niye gülme? Niye iftira attın?
Attım işte.
Niye attın ama iftirayı?
Neden attın Fatma?
Fatma korkma kızım, hiç korkma.
Bırak Melahat ablacığım. Niye iftira attın?
Hiç korkma.
Anne sus be ya.
Hem de attığın iftira, yani söylediğin cümle, ben hem Ahmet'in hem de İbrahim'in eşiyim gibi söyledim bunu. Bak açıkça da söylüyorum.
Yok, sen demiyorsun.
Melahat Hanım, Melahat Hanım Allah aşkına.
Tamam. Erkeksen, erkeksen gel bu yaya.
Oh.
Kuzunu ayır. Gel bu yaya erkeksen.
Ben
Tamam.
Melahat Hanım.
çok çevre gördüm, seni gibi edepsiz bir bayan görmedim.
Fatma saçlarını kim kesti?
Ne yapacak? Tek başına nerede duracak?
Ağrım oldu vallahi ya.
Fatma saçlarını kim kesti?
Vallahi ağrım oldu ya. Saçlarımı mı Ahmet? Kafamda yara vardı. Ahmet kesti.
Anladım.
Sende bebek yok. Hani sen canın yanında minderler koydun.
Ağrım var vallahi ya, ağrı arttı.
Yok, yok, yok kızım, yok.
Ne zaman kontrole gidiyorsun Fatma?
Nisa, yarın gideceğim işte Esra abla ya. Dünden beri ağrım var.
Gözler, balık gözlerine bakacak, bakın böyle değil. Balık göz.
Peki.
Aileler gözler hep balık.
Teşekkür ediyorum.